Merhaba arkadaşlar, okul eşyalarımı gösteriyorum. Bunlardan daha çok var. Markerlar. Saat. Olmazsa olmaz ayna. Blackpink'li su kabı.
Özü, özü, adamın özü.
Çanta. Burçlu anahtarlık. Defterler. Silgi. Kalemlik. Kurşun kalem. Pembe. Çikolatalı kalem. Pembe en sevdiğim renk, peki sizinki ne? Yorumlara yazın. Pembe kalem tıraş ve silgi. Minik marker. Kalemler. Part 2'nin gelmesini istiyorsanız da abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.